Arkadaşlar bugünkü videoda böyle bir ev yaptık. Onu tanıtacağız.
Daha önceden yapmıştık.
Burada akşam yatmaya çalışıyoruz. Ama büyük bir olmadığından yatamıyoruz. Bu akşam da deneyeceğiz. Yatacağız mı bakacağız. Bak iyice tanıtalım. Bak kedi de var burada. Karbay. Tatlı. Şimdi içi altı tanıtıyorum. İlk önce üstü güzel bir şekilde tanıtalım arkadaşlar. Burası tezgah. Yani burasında suyumuz. Öyle bir şey gelir sonra vurmak için şey. Öyle atıştırma kaldığımızda onların çöpü. Burası alt kata girilen yer. Alt kata gir bir Göktuğ.
Tamam kardeşim.
Hemen gir bakalım.
Beni çekiyorsun değil mi?
Çekiyorum. Açayım.
Arkadaşlar bunu şöyle düşünün. Kanalizasyondaki sığınak.
Evet. Şöyle yaptık. Altta iki kişi uyuyacak. Üstte iki kişi nöbet tutacak. Nasıl fikir? Bence çok iyi.
Yorumlarda yazın.
Altı sen iyice bir göster arkadaşlara. Al bakayım.
Arkadaşlar.
Ama sakın gözü kapatma.
Bakın görüyorsunuz değil mi? Buraya ara sıra karamel geliyor. Kedimizin ismini de tanıtalım bu arada. Aa bakın.
İyice tanıt.
Arkadaşlar bu arada camiye gidenler yorum atsın.
Görüşürüz. Seni de görsünler görüşürüz.
Bir de like.